Dostlar selamlar, hoş geldiniz. Ben Can. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak. Kazasız belasız bugün de atlatalım inşallah. İyi seyirler. Evet, 11'i 23 geç aldım ilk paketi. Saat 12.07. Bir ikili, iki tane tekli, toplam 4 paket teslim ettik. İş orta seviye. İyi de diyemem, kötü de diyemem. Bakalım günü kaç paketle noktalayacağız. Pakete devam. Paket geldi. Ya arkadaşlar az önce market siparişine gittim. Mağazaya girdim. Sipariş hazır değil. Bekliyoruz. Hala hazır değil. Bizde de bir prosedür var. 10 dakika bekliyorsun. 10 dakika sonra sipariş üzerinden atabiliyorsun. Hani sana bir yaptırım olmuyor. Hazırlanmadığı için, zaman kaybetmemek için. Bakıyorum hala bir hareket yok. Hani söylüyoruz kimse ilgilenmiyor vesaire. Zincir marketlerden biri. Neyse 10 dakika bekledim. Sipariş üzerimden attım. Yanımda bir arkadaşım vardı. O da attı üzerinden siparişi. Hop, onun attığı sipariş bana düştü. Buyur. Bir 10 dakika daha bekle. Ondan sonra aradım. Dedim böyle böyle. Abi dedi mağazayı aramam gerekiyor hani. Mağazanın demesi lazım hani. Onların bizim üzerimizden sipariş alabilmesi için mağazanın işte biz hazırlayamıyoruz demesi lazım yani. Olumsuz bir şey söyleyecekler ki sipariş öyle üzerimizden alacaklar. Ürünler kasada 5 dakikaya veriyoruz dediler. Daha bekledim. Yine hazırlanmadı sipariş. Yine üzerimden attım. 20 dakikama mal oldu orası. Soğukta dışarıda bekledim. Diyorsunuz ya bazen kuryeler siparişi geç getiriyor. Aslında kurye geç getirmiyor. Kurye paket başı kazanıyor. Genel olarak kuryeler oyalanmaz. Hemen bir paket teslim edecek ki diğerini de atsın. Sonuçta paket başı kazanıyoruz. Ne kadar çok paket atarsak o kadar çok kazanıyoruz. Ama hani böyle mağazalar gerçekten olumsuz etkiliyor. Sipariş verdiğinizde teslimatınız yola çıktı bildirimi geliyor ya. İşte o zaman biz o emaneti sırtlanmış oluyoruz. Herkesin bilgisi olsun.
Alsana Keloğlan.
Hayır, bu neyi biliyor musun?
Dur başım döndü. <laughs>
Oldlar bilir sadece. Tokyo Drift'te etrafında dönüyor dönüyor da kız numarasını veriyor ya. <laughs> Kar yağışı bayağı bir hızlandı. Şartlar gitgide zorlaşıyor. Pes edeceğiz mi? Hayır. Pes etmeyeceğiz. Pes etmek yok. Mücadeleye devam. Bayağı da bir yağış var. Şöyle göstereyim. Arttı. İnce ince yağıyor ama çok yağıyor bu. Kalınlaşır gibime geliyor. Günün sonunda eve varabileceğiz mi acaba? İşte biraz sakin gibi. Bugün hep olumsuzluklarla işte denk geldik. İptal siparişler yine. Bekle bekle üzerinden at bilmeyen mağazalar bizi yordu, bizi bekletti.
Sırf 20 dakikam bir markette gitti. Ondan sonra yani bugün denk geldi mi geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Çizgi var. Bir gün işiniz böyle biraz ters gitti mi o gün komple ters gidiyor. Yani bana hep öyle oluyor bu işte. Bizim arkadaş grubunda da genelde aynı şeyleri duyuyorum. Mesela o gün böyle 2-3 kere bekledin mi o gün her mağaza seni bekletiyor. Yani ben oradan çıktım o marketten, bekletmeyen bir yer var hazır yani pilavcı. Onda bile bekledim. Yani bu oluyor. Bunu çok kafaya takmamak lazım. Bunu takınca bu sefer psikolojin bozuluyor. Diyorsun ki psikolojin bozuluyor bu sefer. Diyorsun ki işte çalışmayayım, şöyle olsun, böyle olsun ama gerek yok. Keskin sirke küpüne zarar demişler. O yüzden ne yapacağız? Devam edeceğiz. Yılmayacağız, bıkmayacağız. Gel. Gel bir sevebilir miyim seni? Sıcacıksın. Hı? Kuzum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Evet, şu an 14. paket almaya gidiyorum. Yağış bayağı bir arttı. Şöyle göstereyim. Acayip bir kar yağışı var. Büyük büyük lapa lapa yağıyor. Akşama buz pistine dönecek yollar galiba. Dikkatli olmakta fayda var. Evet dostlar, şimdi 17. paketi teslim ettim. Bir yemek molası vereceğim. Hava da sanki böyle hiç kar yağmamış gibi güneş açtı bir anda. Bakalım günü nasıl bitirecek. Hava güzel oldu, düzeldi. Yağmur.
Lan diye konuşuyorsun ya. Lan oğlum ben devlet memuruyum, sen de devlet memurusun. Ben yanda oturuyorum. O seni bağlamaz, ben yanda oturuyorum.
Tuşa bassam ekipler gelecek.
Gelsin.
Yapma, yazıksın. Bak ekipler gelecek, sonra diyeceksin ki Abi
Abi tamam.
Abi.
Ne abi diyeceğim lan?
Altan sus artık.
Anla onunla konuşma.
Ne abi diyeceğim? Ayıp ya. Bizi oradan sinyal öttürüyorsa ayıpsa bak bir şey söyleyeyim mi? Az dur, ismin ne?
Alkol.
Az dur, az dur. İsmin ne senin?
Bak ben sana sicilime kadar.
Abi.
Ben sana söyleyeyim.
Kayra Kayra hastanede ya.
Kadar vereyim. Sürdür. Allah rızası için beni sürdür.
Abi.
Beni tehdit ediyorsun ya.
Yo yo.
Attır beni şu meslekten.
Senin yapacağın nedir biliyor musun? Az dur, yakışan nedir biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi yakışan? Az dur.
Abi.
Gerek yok.
Tamam sen bin git.
Ben bineceğim zaten. Sen bin.
Dur. Abi.
Şuraya biner.
Abi biner misin?
Ya beni birazcık seviyorsan lütfen.
Abi. Abla var.
Şu kadar.
Gerek yok abicim.
Tamam biniyorum.
Abi gerek yok.
Tamam.
Şu kadar. Beni dışarıya çıkartma.
Tamam, geç.
Beni.
Bir dakika. Bak tam böyle olmadan da konuşabiliriz.
Tamam.
Bir dakika mesafe yapalım.
Üstad tamam sen haklısın.
Bir dakika bak. Bakın.
Tamam ben konuşayım. Tamam haklısın.
Ben trafik polisi değilsin, şu bu senin çakarın nerede bu değil ya.
Özür dilerim. Bak tamam.
Benim senin haricinde trafikte olan bütün insanların malını, canını korumakla yükümlüyüm.
Bak tamam. Tamam bak özür dilerim. Tamam eyvallah.
Seni çekiyorum kenara diyorum ki bak yüksek ses müzik açmışsın, duymuyorsun beni.
Tamam. Bak ne diyorum? Tamam eyvallah.
Senin arkandan siren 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 siren.
Bak 30 tane eyvallah.
Peşine geliyorum yoksun.
Bak ne diyorum? Özür dilerim.
Alkollüsün. Ya abi lütfen diyorum bak lütfen.
Tamam. Tamam özür dilerim.
Ya abicim özürle değil kurban olayım ya.
Ya tamam da amına koyayım bir dakika ya.
Memurum diyorsun ya. Ya biz terörist miyiz?
Eyvallah ben memurum. Ben de değilim.
Ya terörist miyiz? Ya bu neyin muamelesi?
Değiliz abi.
Senin çakarın nerede, şeyin nerede? Ya ben kafama göre araba durdurabilir miyim ya?
Ya tamam bırak o sosyal medyanın otu boku.
Ya ama bak sen yapıyorsun.
Yok tamam.
Kameraya çekeceğim seni bunu.
Bak.
Ya abicim kışkırtmayın.
Abi ne diyorum?
Kışkırtmayın abi. Bak bu ülkenin polisinde
Tamam eyvallah.
Kar tekrar başladı.
vatandaşa karşı
Yoğun bir şekilde başladı bu sefer. Saat akşam 5'ten 10'a kadar yoğun kar yağışı gösteriyor. Ben de 21. paketi götürüyorum. Minimum bir 33 atarsam çok iyi. Yollar kapanabilir bugün. Öyle uyarılar geliyor sürekli haberlerde. Az önceki olayda da Focus'taki abi polismiş. Diğer araçtaki alkollü arabayı süren bir kadın, yanında oturanlar alkollüymüş. Yüksek sesle müzik dinliyorlarmış. Makas atıyorlarmış. Tehlikeli araç kullanıyorlarmış. Polis de uyarmış. Yapmayın demiş. Ondan sonra adama dikilmeye başlıyor işte. Polis çok sabırlı davrandı vallahi helal olsun. Ben dedi hani senin tehlikeli araç sürüyorsunuz dedi. Ben dedi vatandaşın canını malını korumakla yükümlüyüm kardeşim dedi. Yani böyle araç süremezsin dedi. O da sen memursan ben de memurum şöyle böyle ileri geri konuştu. En son işte dağıldılar. Polis işlem yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum. Ama hani gerek yok böyle şeylere. Madem alkollüsün otur evinde iç. Müziğin de sesini kıs, kimseyi rahatsız etme. Polis gerçekten çok sabırlı davrandı vallahi.
A few moments later.
Şu an önümü göremiyorum. İki camın arasındaki boşluktan bakıyorum.
Kardeş ne var ya?
Çatı yanmış herhalde ya.
Ne yangın mı?
He, çatı yanıyor herhalde. Bak duman çıkıyor bak.
He. Bak çatı yanıyor mu?
Neyse. Evet şimdi 26. paketi almaya gidiyorum. Kar durdu. Bu sefer hava çok soğudu şu an. Gece büyük ihtimal her yer buz olur. Dikkat etmek lazım. Son bir 8 paket daha atıp eve gideceğim ben de. Saat 18.44. 26. paketi almaya doğru ilerliyorum. Değişik olaylar yaşandı bugün. Bir günde 4 mevsimi yaşadık bugün. Yani kar yağdı, güneş açtı, hava çok soğudu. Biraz da herhalde bir dönem bir yağmur hatırlıyorum. Az bir yağmur yağdı. Bir günde 4 mevsimi yaşadık bugün. İlginç bir gündü. Bakalım daha başımıza neler gelecek. Oynat bakalım. <laughs> Abla da telefonla konuşuyor. Aman diyeyim abla. Benden uzak dur. Bak şuradan çıkabilirsin. Şöyle dönebilirsin. Şurada boş yer var.
Abi bu anlamıyorum ya. Bu insanlar <laughs> çıkmışsın zaten, tam sol yap gitsene. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de korna çalıyor bana durmadım diye ya. Çıkmışsın, bitmiş zaten iş. Olaysız günümüz geçmiyor. Hava gerçekten çok soğudu.
A few moments later.
100.000 TL kazanıyormuşsunuz, doğru mu?
Tabii tabii. Kuryelik kolay meslek zaten. Böyle günlük güneşlik havalarda çalışıyoruz.
Aman tanrım. Güneş kremini sürdün mü?
Tabii tabii tabii.
Tamam. Hadi kolay gelsin. <laughs> Yarın çalışabileceğiz mi bakalım. Bir saate yollarda cırtlar. <laughs> Allah'ı gerçek eğlence. Çocuklar bak sakın kovalamayın, tamam mı? Kaçamam. Size diyorum. Sakın. Sakın kovalamayın. Kaçamam. Kolu bacağı sırtmaya gerek yok. Oğlum <laughs> ben kardan adam gibi oldum. Oğlum acayip kayıyor bak. O ne lan? Neredesin? Neredesin la? Kırık çıkık var mı? Tam neredesin? Ben de köpek avlıyor sandım la. Sürüklenme sesine. <laughs> Asfalta bakın da asfaltta bir şey var mı Sadık? Düştüm diyor ya bir de. <laughs> Düştüm diyor. Evet, 33. paketi götürüyorum. Son paket. Her yer çok fena. Acayip kar yağdı. Sağ salim şunu da götürüp eve varmayı umut ediyorum. Son paketi bırakıyorum ya. Aha. Ne oldu la? Sadık. Yine mi düştün la? Neredesin? Asansördeyim mi de? Oğlum yine düştü bu. Bir şey yok bir şey yok dedi ama düştü yani. İki kere düştü. Küt etti. Bayağı bir ses de geldi kanka. Oğlum yine mi düştün sen? İkinciyi düştün değil mi? Ne <laughs> oğlum, çok kötü ses geldi Sadık. Düştün, korna sesi geldi dedim araba mı çarptı, bir şey mi oldu ya da bir gülücük çakayım ön cama.
Ha bak doblocu sağ olsun herkesi yavaşlattı. Allah sağ olsun. Adamsın da doblocu abi. Doblocu var ya harbiden adamsın ha. Benim gidemediğimi gördü, arkama geçti, herkesi yavaşlattı sağ olsun. Vallahi selam olsun ona. Vallahi var ya kimseye beni geçirtmiyor ha. Ecza deposu arabası. Sağ ol dayım. Teşekkür ediyorum. Adamsın. Evet. Eve az kaldı arkadaşlar. Kaya kaya gidiyoruz. Bu 4. bölüm de <laughs> inşallah son bölüm olmaz. Telefonda da arkadaşlar var. Çantasında Azer Bülbül olan arkadaşım 3 kere düştü. Asfaltı yamulttu. Kendinde bir şey yok çok şükür. 2. İnşallah o da 2 son olur. Bak Sadık dikkat et, 3 dedim 3 düşme ha. <laughs> Cenk Razgatlıoğlu fabrika naylon lastikle paket atıyor. Çünkü kendisi naylon kurye değil. O da hatta eve de az kaldı. Den gideceğim la ben. O karanlık yol çok kötüdür herhalde. Öbür yolda kilitlenmiş kanka. En iyisi karanlık yol. Ama oranın da yokuşunu çıkabilir miyim? Çıkıyor herhalde de bir deneyeceğiz işte bakalım. La beni darlıyor ya. Oğlum yavaş gel işte, gidemiyoruz, görmüyor musun? Düzlük. Harbiden hakkını verdi bugün kar yağışı. Hızımı 50'ye çıkardım ama önümü de çok göremiyorum. Şu rampa hiç durmadan çıkmam lazım benim. <laughs> Şuradan da sağa kendimi atayım. Biraz hızlanayım. Bak yine doblocu dayı var ya, sen adamsın lan. Yine geldi. <laughs> Yine geldi beni korudu biliyor musun? Abi sen adamsın ya. Lan vallahi helal olsun la dayı ya. Oğlum ben bu yokuşu nasıl çıkacağım peki? He? Dayı. <laughs> Dur az basayım o zaman da şuradan hızlanayım. Durursam çıkamam. Durursam çıkamam dayı. Ya Kia'cı ya. Allah da canını almasın senin. Çekil şuradan.
<laughs> Galiba düşüyor. Arkadaşlar eve çok az kaldı. Kazasız belasız geldim sayılır. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.